Evet, evet bu koşuya iyi hazırlanmam lazım. Bu koşuyu, bu hız koşusunu benim kazanmam lazım. Birinci gelmem lazım benim. O yüzden çok çalışmam lazım. Anam çok yoruldum lan. Oğlum çok çalışmam lazım ama çok yoruldum. Çok çalışmam lazım. Çok yoruldum. Arkadaşlar, anam, oğlum nefesim kesildi lan. Lan oğlum bir dakika ya. Lan ben hız koşusu yapacağım abicim. Ben kilo vermeye gelmedim ki buraya ya. Ben niye koşu bandında hazırlanıyorum ki? Allah Allah oğlum. Ya bu işte bir terslik var ama anlamadım. Neyse. Hız koşusunu kazanmak için madem bu koşu bandında çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Biz de çalışırız, ne yapalım. Çalışalım bakalım. Anam oğlum dizlerim ağrıdı yemin ederim ya. Allah'ım yarabbim oğlum kaç kilometre koştum ya. Yeter artık ya. Şu koşu bandından bir ineyim artık, hız koşusu başlasın. Ben ah, ah, anam oğlum nefesim kesildi yemin ederim. Oğlum lan, lan bir damla su verin bana. Kızlar orada bana bir, bir, bir bardak su atın, bir şişe su atın bana, bir şeyler atın valla. Dilim dimağım kurudu yemin ederim be. Anam. Anam vallahi çok pis yoruldum ya. Anam anam anam. Evet arkadaşlar, bugün hız koşusu yapacağız. Onun için hazırlanıyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şu koşu bir başlasın da bir yarışalım ya. Anam öldüm vallahi. Ben şimdiden öldüm. Ben nasıl yarışacağım ya? Evet artık buradan bir ineyim. Oh hadi bakalım. Evet. Bakalım ne kadar koşabileceğiz arkadaşlar. Haydi Komutan Roblox. Allah. Oo, oo, bir dakika lan. Oğlum bayağı da hızlıymışım ha. He, vallahi bayağı hızlıyım. Oğlum nasıl hızlı koşuyorum ben ya. Anam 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 arı gibiyim şu anda arkadaşlar gerçekten. Vallahi çok hızlıyım anam. Ellerim kollarım yemin ederim hareketler görünmüyor. O kadar hızlıyım ki ışık hızıyla ilerliyorum arkadaşlar. Yani aslında o kadar hızlı değilim ama bana öyle geliyor herhalde arkadaşlar. Oo yüz altmış yüz yetmiş ne yaptım abi ben ya. Nerelere geldim şu anda? Allah yüz doksanı geçtik arkadaşlar. Sırada iki yüz var. iki yüzü de geçtik. Oo süper vallahi. Gayet iyi gidiyorum. Haydi bakalım Komutan Roblox. Abi nerelere geldim? iki yüz altmış oldu be. Anam iki yüz yetmiş. Hadi bakalım. Şu anda bir dakika on saniye falan var yarışın bitmesine. Ben bayağı bir ilerledim. iki yüz doksan. Evet üç yüzü de geçiyorum. Haydi bakalım Komutan Roblox. Gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Işık hızıyla ilerliyorum. Ha, kim tutar beni? Kimse tutamaz tabii. Allah bir dakika duvara düşüyor. Anam duvara çarpıyordum valla. Yolu ortalayayım en iyisi ben. Duvara yakın gitmemek lazım arkadaşlar. Oo, anam çok hızlıyım. Gerçekten çok hızlıyım. üç yüz kırk mı? Sürat üç yüz kırk. Anam yok lan o sürat değil. Aşama üç yüz elli, evet üç yüz altmışa geliyorum şu anda. üç yüz altmışı da geçtik. Çok güzel, gayet iyi gidiyorum arkadaşlar. Sırada üç yüz yetmiş var. Onu da geçtik. Hala kırk saniyemiz var. Bakalım kırk saniyede nereye ulaşacağız arkadaşlar? Ne kadar ilerleyebileceğiz? üç yüz doksanı da geçtik. Şu anda dört yüze geliyorum. Evet dört yüzü de geçtik. Oho vallahi çok hızlıyım arkadaşlar. Anam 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 vallahi dört yüz on süper. Gayet iyi gidiyorum arkadaşlar. on numarayım. on numara beş yıldızım. Kim tutar beni? Hız koşusuna bayılırız arkadaşlar. Komutan Roblox hız koşusuna bayılır. Hadi bakalım. Anam dört yüz kırka geliyorum. Şu anda kaç saniye kalmış? on yedi saniye. Evet süre bayağı ilerliyor arkadaşlar. Süre çok hızlı ilerliyor. dört yüz elli. Şu anda dört yüz altmışa doğru gidiyorum. dört yüz altmışı da geçeriz herhalde. beş yüzü görür müyüm bilmiyorum. Sanırım göremeyeceğim arkadaşlar. beş saniye kaldı. dört yüz yetmiş. Haydi bakalım dört yüz sekseni göreceğiz mi? Son iki saniye, bir saniye, dört yüz sekseni de geçtik. dört yüz doksana yetişir miyim acaba? dört yüz doksan. Anam öldüm ben, yetişmedik vallahi.
Evet, o zaman diğer yarışa kadar hemen gidip koşu bandında hazırlıklarımıza devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir boş band bulayım ben de bir geçeyim arkadaşlar. Hemen antrenmanımıza başlayalım. Haydi bakalım. Hop hadi bakalım. Oh, evet çok güzel. Komutan Roblox antrenmanında arkadaşlar. Koşu bandında. Koşu bandında koşuya hazırlandığını da ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Neyse. Oyunun kuralı bu. Biz de oyunu kurallarına göre oynayacağız arkadaşlar. Hey kızlar nasıl gidiyor? O, oğlum kız vardı yanımda. Nereye gitti lan o? O ne lan yanımdaki ne? Ha, evet. <laughs> Vallahi bir tane geldi. Me, me. Aa, o da gitti ya la. Oğlum yanıma gelen kaçıyor. Ben ne yapıyorum ki ama ya? Ben hiçbir şey yapmıyorum ki. Aa, onlar niye gittiler ya? Onlar çok hazırlanmadılar. Oğlum ben boşu boşuna mı yoruyorum lan kendimi yoksa burada? Oğlum yemin ederim yirmi kilo verdim ya. Bir deri bir kemik kaldım ben burada koşmaktan ya. Bu koşu bandı beni bitirdi arkadaşlar. Beni bitirdi, yemin ederim bitirdi. Şuna bak. Anam vallahi öldüm. Anam nasıl terledim ya. Of of of. Anam resmen buhar atıyorum şu anda arkadaşlar. Resmen buhar atıyorum. Anam vallahi dizlerim ağrıdı yemin ederim. La oğlum şu kedinizi köpeğinizi bir çekin önümden. Görüntümü kapatmayın. Şunları bir alır mısınız? Şu petlerinizi bir çeker misiniz lütfen? Bakın benim görüntüme engel oluyor. Görüntüme engel oluyor gerçekten. Yönetmen bu konuya bir müdahale eder misin lütfen? Ya abicim bu nereden geldi ya? Bu benim mi lan yoksa? Benim olabilir mi arkadaşlar? Oğlum ben pet pet almadım ya. Bunlar kimin peti? Gençler şu petlerinizi bir alın yanınıza lütfen. Petlerinize sahip çıkar mısınız lütfen? Petleri bir sahneden alalım. Petleri bir sahneden alalım lütfen. Allah Allah. Oğlum bu pet benim yanımda niye durdu ya? Allah'ım ya Rabbim. Lan zaten yoruldum bak, çekil git, pet misin nesin anlamadım ki vallahi. Oğlum senin mi lan yandaki çocuk? Kırmızı başlıklı çocuk. Anam. Şişt, bana bak. Allah Allah bu pet kimin abi anlamadım. Vallahi anlamadım arkadaşlar. Neyse ben çalışayım bakalım. Bana bir zarar yok. Sadece görüntüme engel oluyor ya. Ben şöyle şu açıdan kendimi çekeyim en iyisi. Evet şu açıdan iyi. <laughs> Oğlum bu nedir ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Abicim gerçekten yoruldum ama ya. Vallahi gerçekten yoruldum ha. Koşu bandı beni bitirdi. Bu koşu bandı beni bitirdi. Oğlum daha elli yedi saniye var ya. Daha elli yedi saniye daha. Ben burada durmak zorunda mıyım ya? Bir dakika ben ben bu koşu bandında koşmak zorunda mıyım abicim? Niye burada koşuyorum ki ben? Niye burada hazırlanıyorum ya? Şu anda gerçekten bir isyan, bir haykırış içerisindeyim arkadaşlar. Neden böyleyim ben de bilmiyorum. Allah. Ha, yeni bir kız gelmiş. Merhaba. Stranger Things. Stranger Things. Oo, vallahi şu anda o da odaklanmış arkadaşlar. Koşuya odaklanmış gerçekten. Kazanmak için bir hırsla çalışıyor. Şu anda kimseyi görmüyor tabii ki. Beni de görmüyor. Kesin beni görse benim de arkadaş olurdu. <laughs> Belki de olmazdı ne bileyim. Ama kendi kendime hayal kurup duruyorum arkadaşlar. Evet on beş saniye kalmış. Hadi bakalım. Koşu bandı çalışmasını da birazdan bitireceğiz ve yeni koşuya başlayacağız. Bakalım bu sefer ne kadar ilerleyeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım Komutan Roblox. İkinci yarışa hazırız. Kim tutar beni? Geliyorum. Oo, anam bu sefer daha hızlıyım. Arkadaşlar anladım ben. Koşu bandında koştukça daha da hızlanıyoruz arkadaşlar. Koşu bandı bizim hızımızı arttırıyormuş. Demek ki bir faydası varmış arkadaşlar. Ben de vallahi neye faydası var diye düşünüyordum ha. Sadece kilo veriyoruz diye düşündüm vallahi. Boşu boşuna kilo veriyorum diye düşünüyordum ya. Neyse demek ki faydası oluyormuş arkadaşlar. Allah bayağı hızlandım. Gerçekten çok hızlıyım arkadaşlar. Anam ben ne ara geldim lan buraya? üç yüz altmış, üç yüz yetmiş. Abi şu anda gerçekten çok hızlıyım arkadaşlar. dört yüz hadi bakalım dört yüz on.
dört yüz yirmi gayet süper ilerliyoruz. dört yüz otuzda geçtik. dört yüz kırk. Abicim ben çok hızlıyım. Gerçekten çok hızlıyım arkadaşlar. Yemin ederim kendime yetişemiyorum ya. Kendime yetişemiyorum. O ne demek lan? Kendime yetişemiyorum ne demek abi? Yani konuşmaktan yetişemiyorum herhalde arkadaşlar. Anam beş yüz yirmi, beş yüz otuzu geçtim. Allah ben ne ara geldim buraya ya? Arkadaşlar şu anda hala bir dakika on saniyem var. Sanırım altı yüzü geçeceğiz zaten. yedi yüz falan olur herhalde. yedi yüzü göreceğim kesin. yedi yüzü göreceğim arkadaşlar. Evet altı yüz on zaten şu anda altı yüz yirmiyi de geçtik. Gayet iyi gidiyorum. Hadi bakalım altı yüz otuz, altı yüz kırk. Ana. Oğlum yemin ederim ben koşmaktan değil konuşmaktan yoruldum arkadaşlar ya. Vallahi konuşmaktan yoruldum ha. Nefesim kesildi. <laughs> Hadi bakalım Komutan Roblox altı yüz doksan. Anam yedi yüzü çok erken gördük arkadaşlar. Hala kırk saniyem var. Gayet iyi gidiyorum. O zaman sekiz yüz hadi bakalım. sekiz yüze kadar Komutan Roblox ulaşabilecek mi arkadaşlar? yedi yüz kırkı da geçtik. yedi yüz elli çok iyi, gayet güzel. yedi yüz altmış tamam, sekiz yüze kesinleşti. Acaba dokuz yüz mü arkadaşlar? Bakalım dokuz yüzü görebilecek miyiz? yedi yüz doksan evet çok güzel. sekiz yüzü geçtik ve yirmi beş saniye hadi bakalım. sekiz yüz on sanırım dokuz yüze çok yaklaşacağım ama göremeyeceğim gibime geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım bu sefer ne olacak? on altı saniye, on beş saniye. Ben şu anda sekiz yüz elli. Evet sekiz yüz altmış evet göreceğim, evet dokuz yüzü göreceğim abicim. sekiz yüz yetmiş hadi hadi az kaldı. dokuz yüzü göreceğim. dokuz yüzü görmem lazım. Lütfen sekiz yüz doksan evet çok güzel, dokuz yüzü de gördük ama bine yetişemeyeceğiz tabii ki. Bu kadar da anam öldüm lan. Ne ara öldüm ben ya, anam kafam dağıldı vallahi. Şu kafamı birisi tutsun lütfen. Evet arkadaşlar, oyun gerçekten eğlenceli bir oyun. Umarım sizler de beğenirsiniz ama benden şimdilik bu kadar. Eğer siz de bu oyunu oynayıp sonuna kadar gitmeyi başarırsanız mutlaka yorumlarda yazın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.